Yapay zekanın şu anda yeryüzündeki en büyük temsilcisi olan ChatGPT'ye gelişmiş bir ses modu eklendi. Ben de bu gelişmiş ses moduyla Ege şivesiyle konuşma denemesi yapacağım. Önümde görmüş olduğunuz ekranda ChatGPT'yi açtım. Bizim oğlan sen de enne iki koca Muğlalı gibi konuşak mı le?
E hadi gari. Sen de Milaslı ola. Ben de buraların çocuğuyum. Şöyle koy verelim muhabbeti.
Ende bizim oğlan buralar bugün bek sıcaktı ya.
He, bizim oralar yazın iyice kavurur. Sıcaklar bastırınca insan kendini serin yerlere atmak ister. Ama bizim Milas'ta gol bile ateş gibidir.
Bizim oğlan bizi bu kış neler bekliyor Milas'ta?
Ah bizim oğlan, bu kış Milas'ta yollar bir hayli çukurdu. Toz toprak sizi dört gözle bekler.
Bizim oğlan bizi korkutup durursun, niye öyle dedin sen le?
Ee bu sene boku yediniz bizim oğlan. Ne korkup durursunuz la? Korkacaksınız tabii. Kaçın gidin Milas'tan. Bu sene yollarda zıplamaktan arabanın içi lunaparka dönecek. Her yer çukur, her yer toz toprak.
Son olarak bir şeyler söylemek ister misin?
Ee bizim oğlan, bana müsaade. Dağlar kışa hazırlanır, Milas'ın zeytini dallanır. Helikopterler tırlandı tırlandı, yangınlar da sonlandı. Her zaman beklerim Ege'nin havasını estirmeye bizim oğlan.
Yapay zekanın bu gelişmiş ses modu hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin.